그렇기 때문에
Size bugün diyorum ki her sözde İsa Mesih'in bende kendinizde kalmasını istiyorsunuz ya.
여러분에게도 권하는 것이지만 이 권한은 저의 기도 제목이기도 합니다.
O zaman her sözde söz etmeden önce tabii ki Tanrı'ya bağlı olup Tanrı'ya dayanarak Tanrı'yı sevindirebilen yüreğinden çıkan sizin sözünüz o kadarı sorunlu değil, sıkıntı yok.
여러분, 예수께서 여러분 안에 거하시는 것을 원하십니까? 그러면 여러분이 뭔가를 말하기 전에 우리가 하나님께 속하고 하나님에 의지하면서 하나님을 사랑하기 때문에 하는 이 모든 말들은 아무 문제 없습니다.
Ama siz dışarıdan hemen şeytanın aracılığıyla siz öfkeleniyorsunuz.
여러분은 바깥에서부터
Başka birini öldürmek isteyen bir duygu çıkıyor, aniden çıkıyor değil mi?
귀신들 아니면 마귀의 영향으로부터 온 그 말들이 갑자기 이렇게 말이 튀어나올 수 있습니다.
Yüreğinizde. O anlarda siz ağzınızdan bir şey çıkmadan önce hala yüreğinizde kalmış olan, diri olarak kalmış olan İsa'ya ya da babanıza ya da kutsallığa
여러분의 마음속에 그런 말들을 하고자 하는 그런 원함이 생길 수 있습니다. 여러분, 그런 마음으로 그런 말을 하고자 할 때 그때 여러분 안에 계신 하나님께 물어보십시오.
soracaksınız. Ağzımdan hangi söz çıksın?
하나님, 제가 무슨 말을 할까요?
Ağzımdan ne çıksın?
제 입술에서부터 무슨 말이 나오게 할까요?
Ya bunu böyle bir şey gerçekten yüksek seviyedeki imanlılar yapar.
이런 것은
Uzun süreli imanlılar bunu yapar demeyin.
아주 정말 높은 수준의 믿음을 가진
İncil'de yoktur böyle şey. Söz yoktur. Anladınız mı?
사람들이 이런 것을 행할 수 있다라고 생각하지 마십시오.
Dün İsa'ya iman ettin, bugün değil.
그런 건 성경에 쓰여져 있지 않습니다.
Dünden itibaren uygulayabilirsiniz.
여러분,
Uygulayacaksınız. Çünkü Rabbi İsa'yı seviyorsunuz.
이것을 지금부터 어제도 이것을 행하실 수 있습니다.
Tekrarlıyorum. Dünden beri İsa'ya iman eden biri yanımızda duruyor. O kişi bile bugünden beri değil, dünden.
어제부터
Tam İsa'ya iman eden tam o andan itibaren uygulayacak.
어제 예수님을 믿은 사람도 이 말씀을 행할 수 있습니다. 왜냐하면 그 사람은 어제부터 예수를 믿었기 때문에 어제부터도 예수를 믿었을 때부터 성령을 받았을 때부터
Çünkü Rab sizde kalmak istiyor. Kutsallık gönderdi. Biz sizde yaşayacağız diyor. Biz sizde yaşarız diyor.
하나님께서 그 안에 거하실 수 있는 그
Ben sende kalmak istiyorum İsa Mesih diyor. Ve İsa ile Baba birleşiyor.
권세, 그 조건을 가질 수 있게 된 것입니다.
Ama burada çok önemli bir şey. Birleşiyor. İsa, ben Baba, ben aynı zamanda Baba olurum, ben olurum demiyor.
하나님을 사랑하는 조건.
Ben bendir, Baba babadır. Baba tarafından aynı şekilde ben ben oluyor, İsa İsa'dır.
그래서 많은 사람들이
Anladınız mı? Birleşiyor, asla asla karışmıyor. Karışık olmuyor.
여러분, 어떤 사람들은 예수와 연합하는 것을
Yanlış anlamayın. Babamın bende, benim de babamda olduğunu falan diyor.
내가 예수고 예수가 나가 된다 이런 것이 아닙니다.
Siz bendesiniz, ben de sizde olacağım diyor.
우리가 예수 안에 거하는 거고 예수가 우리 안에 거하는 것입니다.
Ben ben olarak devam ediyoruz.
우리는 우리로서 계속 하는 것입니다.
Biz, anladınız? Siz siz olarak devam edeceksiniz.
계속 가는 거고 여러분은 여러분으로서 계속 하는 것입니다.
Tanrı ile birleşiyorsunuz ama Tanrı Tanrı'dır, siz sizsiniz.
하나님과 연합하지만 하나님은 하나님이시고 여러분은 뿐입니다.
Ve bu yüzden siz de İsa Mesih ve babanız kalıyor.
그렇기 때문에 예수님, 아버지, 그 여러분 안에 거하실 때 그분들 기도하시는 것입니다.
Ona dua edersiniz. Kime dua ederseniz sorun yok. Ya babaya dua edebilirsiniz. Bazılar babayı çok sevenler ya da babayı çok özleyenler oluyor.
아버지에게 기도하실 수 어떤 사람은
Babaya dua edin size diyorum ben.
아버지를 되게
Babaya, babaya, babanıza.
그리워하고 아버지에 대해 사랑하는 분들은 아버지에게 기도하십시오.
Göksel babanız var ya. Gerçek babanız var. Sonsuza dek sizin babanız var.
하늘에 계신 여러분의 영혼의 아버지, 여러분이 너무나도 사랑하시는 아버지십니다.
Ben de şimdi Kore'de benim babam var.
아버지에게 기도하십시오.
Yaşlı.
지금 제 한국에도 저의 아버지, 저의 어머니 계시는데 저를 매우 사랑하셨었습니다.
Annem var. Yaşlı. Onları bir zaman beni çok sevdiler. Onları tabii ki dünyada birinci değil.
당연히 이 세상에서
Yani zenginlik falan bunlardan bahsetmiyorum.
그
Ahlak konusunda ya da erdemli ya da kişilik konusunda o kadar harika insan olmayabilirdi.
덕이나 성격이나 이런 것
Kötü insan değil. Kötü insan değildi.
측면에서 이 세상에서 1등은 아닙니다.
Asla kötü insan değil. Ama yine de onların yüreklerinde bazen kötü niyetleri çıkıyor, gidiyor.
당연히 나쁜 분들도 아닙니다. 하지만 그럴지라도 그들 마음속에서 나쁜 생각, 나쁜 것들이
Onlar da böyledir. Ama ben biliyorum ki beni çok sevdiler. Hala seviyor maalesef.
하지만
Ben kimim ki beni bu kadar seviyorlar ya.
알고 있습니다. 저는 그분들이 저를 아주 사랑하신, 너무나도 사랑하시는 너무나도 사랑합니다.
Beni çok seviyorlar. Hatırlıyorum hala. Bu yüzden yani ben şeyleri bunları paylaşmaktan biraz çekiniyorum da.
아직도 저를 너무나도 사랑하고 계십니다.
Ben ailemin dördüncü çocuğum, en küçük çocuğum.
저는 우리 가족에서 넷째이고요.
Yani evlenmeden öncesine kadar yaklaşık 30 yıldır bana bebek bebek diyorlardı.
막내입니다.
Bebeğim bebeğim.
저에게 제가 30살 때까지, 제가 결혼할 때까지 저를 이렇게 불렀습니다.
Bebeğim bebeğim. Aslında aileden en ya maalesef annem de babamdan kısa boylu ve abilerim benden kısa boylu.
애기야, 애기야 이렇게 저를 불렀었어요. 제 형들, 제 누나, 그리고 제
Aslında ben ailede en büyük olan benim. <laughs> Anladınız mı? En uzun olan bendim.
아버지, 제 엄마보다 제가 키가 가장 큽니다.
Yani onlar bana diyorlar.
근데 그럴지라도
Bebeğim, bebeğim, bebeğim.
저에게 이렇게 애기야, 애기야 이런 애기가 있나요?
Ya böyle bebek olur mu? <laughs> Bebek olur mu ya? Ama bunlar ben çok sevdiler ya.
그런데 저를 너무 너무 사랑하셨고요.
Ben de ben onlara ne yaptım ki ya, değil mi?
제가 뭘 했는데 그들은
Ama sadece onları beni dünyaya getirdi, beni sevmeye başladı, seviyor, hala seviyorlar ya.
저를 이 세상에 태어나게 한 후에 저를 엄청 사랑했었습니다.
Öyle.
제 가족.
Evet. Tabii böyle bir şey var.
네, 그런 게 있습니다.
Bunu ben dünyada görüyorum. Kişiye göre değişiyor.
그리고 이 세상에서도
Bazıları çok şanslı. Çok çok kişilik mükemmel olan babalara, annelere sahibi oluyor.
그런 사람들이 몇몇 있고, 그리고 또 어떤 사람들은 아주 성격도 좋고 그리고 아주 훌륭한 그런 아버지나 어머니를 두는 그런
Çocukluğundan itibaren babası onun için çok düşünüyor. Ya bu ileride insanların ortasında ya kötülük yapmasın diye çocukluğundan itibaren çok iyice bakıyor.
운이 좋은 사람들도 있습니다. 어릴 때부터 아주 훌륭하게 키우기 위해서 잘 이렇게 키우는
Mesela bazı imanlı kardeşleri ise ya Rockefeller miydi neydi? Ben onun kitabını ben okumadım, sadece kulaktan duydum.
어떤 그분이 록펠러였는지 기억이 안 나지만 어떤 그런 분의 책을 읽었는데
Mesela onun annesi babası tam bilmiyorum da o çok fakir idi çocukluğundan itibaren ama 10 dolarlık yaptırıyor.
그의 아버지와 어머니가 아주 훌륭했다고 이렇게 그 책에 그렇게 이렇게 적어놨던 그 부분을 읽어본 적이 있습니다.
Ve tabii biliyorsunuz dünyaca büyük zengin adam oldu zamanla, değil mi? Böyle şeyleri ya böyle yani tekrarlıyorum, benim annem benim babam onun annesi onların annesi babaları gibi o kadar büyük insan değil.
아주 가난했는데도 11조를 가르쳐주고 그리고 그의 아버지와 어머니처럼 그렇게
Ya normalde sokakta bulunabilen böyle insandır biz.
그런 훌륭한 분이 아닙니다.
Kötü değil de.
제 아버지와 어머니는.
Ama beni çok sevdiler.
하지만 저를 매우 사랑하셨습니다.
Böyle. Bazıları maalesef öksüz oluyor.
어떤 사람들은
Annesi ölüyor, babası ölüyor maalesef.
안타깝게도 고아인 사람들도 있습니다.
Böyle olaylar da oluyor, değil mi?
그런 사람들도 있습니다.
Ya onlar dünyasal bakışıyla biraz şanssız ya da
그런 사람들은 이 세상의 관점으로는 되게 운이 없는 사람들로 그렇게 운이 없습니다.
diğer insanlara göre olabilir. Ama bu kadar.
하지만 그 정도뿐입니다.
Bundan daha fazlası yok.
그것보다 더 심한 것은 없습니다.
Gerçekten diyorum. Benim gibi şanslı olabilir ama dünyada sadece. Hı? Zengin değildim ama beni çok sevdiler.
보다 더 심해진 것은 없습니다. 저는
Ben kimin ki beni öpüyor, öpüyor.
어떻게 보면
Yani öpücük veriyor.
세상적으로 보면 되게 운이 좋았을 수도 있는 거죠.
Öyle. Siz gerçekten yüreğinizde babanızın yaşamasını istiyor musunuz?
가족의 사랑을 많이 받고 제가 누구이기에 저에게 뽀뽀를 해주고
Yüreğinizde babanızın yaşamasını istiyor musunuz?
여러분의 마음속에 정말로 여러분의 아버지께서 가시는 것을 여러분 원하십니까?
O ne kadar harika babanız olduğunu, harika baba olduğunu biliyor musunuz?
정말로 놀라우신, 정말로 훌륭하신 아버지인 것을 여러분 아십니까?
Her şeyi silebilir.
모든 것을 다 없애버릴 수 있고 여러분이 옛날에 지었던 여러분의 약점들,
Sizin eski zamanında olan eksikleriniz. Ya bu yüzden ben artık, ya ben çocukluğumdan itibaren çok çok insanlar tarafından kırıldım. Yaram
옛날부터 어렸을 때부터 제 어렸을 때 마음의 상처가 정말 많습니다.
çok büyük diyenleri ben artık bıkıyorum ya. Bıktım. Bahane etme diyorum ben.
이제 그런 핑계는 하지 마십시오.
Seni seven Tanrı varken sen Tanrı'yı hala reddediyorsun.
여러분을 사랑하는 하나님이 계실 때 그 하나님을 거부하지 마십시오.
Kutsallık sende duruyor. Ama Tanrı sende durmaz halinde.
여러분 안에 계십니다.
Pardon, kutsallık duruyor ama Baba ve İsa Mesih sende kalmaz halinde duruyor.
성령께서 그리고 성령께서 여러분 안에 계신 아버지와 아들께서
Ya Tanrı'nın sevgisi uzaktan gelmiyor.
Uzaktan gelmiyor.
여러분이 거부하지 않으면 거하실 수 없습니다.
Sende kaldığı sürece, babanız sizde kaldığı sürece, İsa Mesih sizde kaldığı sürece sevgisi duruyor.
하나님의 사랑은 멀리에서부터 오는 것이 아닙니다. 그분들이 아버지와 아들이 여러분 안에 계실 그때 사랑을, 그때 하나님의 사랑을 우리는 알게 됩니다.
Tabii ki kutsal ruh da bizi seviyor da kutsal ruh tek başında bir şey yapmaz. Asla asla. Burada siz dikkat edin. Bu kitapta kutsal ruh beni çok sever, sizi çok sever diyen kelime yok, cümle yok.
이 책에서 이 책에는 성령이 여러분을 아주 사랑한다, 성령이 우리를 아주 사랑하신다라는 그런 구절이 없습니다.
Kutsal ruh bizi sevmediği için mi? Hayır. Tek başında bir şey yapmaz.
성령께서는 혼자서 아무것도
Tanrı'nın sevgisi biz olan Baba ve İsa Mesih bizde kaldığı zaman gerçekleşiyor.
성령께서 우리 안에서 아무것도 안 하십니다. 예수께서 우리 안에 거하실 때 그때 행하십니다.
Bundan başka senin yüreğin boş kalıyor. Boş.
다른 데는 여러분 그렇지 않으면 여러분의
Boş. Dünyada hiçbir şeyle bunu dolduramazsınız.
마음은 허하게 됩니다.
Değil mi? Tanrı'nın yerini kim alternatif olarak orayı doldurabilir, değil mi?
세상의 그 어떤 것들로도 이 공허함을 채울 수 없습니다.
Kim?
누가 이 공허함을 채울 수 있습니까?
Değil mi? Tanrı'nın yerini
하나님의 자리를 하나님이
kim doldurabilir? Dünyanın her şeyi gelse de sizi dolduramaz.
그 공허함을 누가 그 공허함을 채울 수 있습니까?
Sizi tamamen mutlu edemez.
그 어떠한 것들도 여러분 행복하게 할 수 없습니다.
Sevgiyle dolu olan babanız, sevgiyle dolu olan İsa Mesih siz de tamamen kendinizi doldurun.
사랑으로 가득한 하나님께서
Tamamen sizde kalmadığı sürece siz mutsuzsunuz.
여러분 안에 온전히 거하시지 않으신다면 여러분은 불행한 것입니다.
Kutsal ruh geldi ama mutsuzsunuz.
성령께서 오실지라도 여러분은 불행한 것입니다.
Mutsuzsunuz.
불행한 것입니다.
Sizi kimse mutlu edemez.
그 누구도 여러분을 행복하게 할 수 없습니다.
Yanılmayın. Yanlış anlamayın.
오해하지 마십시오.
Görünen biri eş, iş,
보이는 누군가, 부인 아니면 일,
anne, baba.
아니면 어머니, 아버지.
Keşke benim annem iyi anne olsaydı.
내 엄마가 좋은 엄마였더라면, 내 아빠가 훌륭한 분이었더라면 그런 생각하지 마십시오.
Keşke benim baba iyi baba olsaydı demeyin. Artık Tanrı var sizde. Bu sadece felsefe değil.
여러분, 하나님을 갖고 계십니다.
Tanrı varken nerede nereye arıyorsunuz?
철학이 아닙니다. 하나님께서 여러분을 이제 소유하게 되었는데
Tanrı varken Tanrı sizin önünüzde duruyor. Tanrı sizin önünüzde.
하나님께서 여러분 앞에 계시는
Tamam mı? Yani bu işi ses azaltıcı. Tanrı sizde dururken
축속이에요.
azaltıcı kullanıyorum. Yani bunu biliyorum. Yine ben size bir şey söyleyeceğim. Askerlik döneminde çok askeri şarkılar var ya.
군대 시절에
Hep böyle söyletiyor ya, söyletiyor.
군대 계속
Yaylaları söylüyor muydunuz?
Tabii tabii.
노래하고
Çok yaptırıyorlar.
Yok yok, yaylaları.
저는 소리 지르게 합니다.
Tabii yaylalarda tabii olsun her yerde.
Kışlada.
Yani bunu yaparken bizimki orada Acemi döneminde 6 hafta, pardon bu 7 ya 6 haftaydı.
예비군 시절 때
6 haftaydı.
예비군 시절이 6주 동안이었는데
6 hafta boyunca devamlı ben de bunu yaparken mesela genelde o askeri şarkılarında genelde ne oluyor? Ben Türkiye için ölürüm gibi bir şey oluyor değil mi? Genelde.
Tabii.
Yani asla asla böyle yani askerlik şarkılarından ben düşman gelirken kaçırım böyle bir şey oluyor değil mi?
동안 군가에서 한국을 위해서 죽겠다 뭐 이런 그런 게 있습니다.
Düşmanlar gelse de ailem için ben kendimi öldüreceğim. Onların önünde sonuna kadar ben duracağım gibi bir şey oluyor değil mi?
Doğru.
보통 군가에 있는 소저들은 다 내가 죽겠다, 내가 나의 민족을
Ya buna ya ben de askerlik döneminde bunu devamlı yapıyordum. Ve bunu yaparken her an olmayabilir de çoğu zaman benim ağzımdan çıkan sözlerde ülke ya da egemenliği dediğim hemen Tanrı'nın egemenliğini kabul ettim.
끝까지 맞서 싸우겠다 이런 구절을 합니다. 그리고 저는 그런 시절 때
Yüksek sesle bağırıyordum. Ben Tanrı'nın egemenliği için ben kendimi feda edeceğim gibi bir şey devam ettim.
조국 아니면 뭐 나라 이런 것들을 그런 군가를 그렇게 했는데 저는 하나님의 나라, 하나님에 대해서 생각하면서 계속 큰 소리로 불렀습니다.
Yani ya yanımdaki böyle diğer askerler var ya. Sen bağırma. <laughs> Bana diyorlar bağırma. Ya onlar da çok bağırıyorlar. Bana diyor bağırma bağırma.
그러면서 저는 소리를 아주 큰 소리로 이렇게 불렀습니다.
Ya bu yüzden maalesef böyle oldum. Uzun zaman sonra. Hem de kilisede dua ediyoruz.
그러면서 제 옆에 있는 분들도 너는 하지 마, 너는 좀 작게 좀 노래 불러 이렇게
İsa! İsa! He? Ya bu yüzden artık benim için mikrofon gerek yok.
말합니다.
Sesi azaltıcı. <laughs> Lazım olur ya. Acaba mikrofonda şöyle özel mikrofon yok mu?
Adam var var var.
Azaltıcı. Sesi var mı?
Var var.
Aa, böyle lazım olur ya.
Özel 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 mikrofon.
Bana lazım oluyor ya.
<laughs>
Megafon varken megafon böyle duruyor ya. Bunu tam tersine bunu böyle çevir. Size kullanacağım ya. Kullanmam lazım galiba.
메가폰이 이렇게 확성기가 이렇게
Neyse. Gerçekten
조그만 부분에서부터 이렇게 커지는 부분을 보는 것처럼 그걸 딱 거꾸로 해서 이렇게 그런 기기를 사용하면서 설교를 했습니다.
Tanrı varken Tanrı gerçekten uzakta kalmak istemiyor. Tamamen yüreğinizde diri olarak kalmak istiyor, yaşamak istiyor.
하나님은 여러분을 사랑하실 때 여러분에게서부터 멀리 계신 곳에서부터 여러분을 사랑하시고 싶지 않아 하십니다.
Ya yaşamak istiyor.
그런 하나님은 여러분 안에서
Bize bağlı olan bir şey.
하나님의 사랑을 나타내시고자 하십니다.
İman denilir. Biz bunu kabul ediyoruz.
우리는 이것을 인정합니다.
Bende yaşa. Bende yaşa. Ve
하나님 제 안에 거하여 주시옵소서.
biz Tanrı'yı bazen kovabiliriz.
우리는 어떨 때 하나님을 쫓아냅니다.
Tanrı'yı dışlayabiliriz. Tam o anlarda
하나님을 거부할 때가 있습니다. 그때
Aslında Kutsal Ruh bize yardımcı oluyor.
사실 성령께서 우리를 도와주시는 건요,
Beni hatırlat. Beni hatırlat. Tam o anlarda ben soracağım.
하나님을 기억하게 하셔. 그때
İsa'ya soracağım. İsa hemen diyecek ki ya sen bunu yapsan ben buradan çıkmak zorunda kalırım diyecek.
그때는 내가 예수님께 물어봐봐야 합니다. 내가 이 행동을 하면, 행동을 한다면,
Anladınız mı? Ve her öfkeli sözünün önünde, sözlerin o sıralarında İsa'ya soracaksınız.
네가 이 행동하면은 내가 너와 함께 나가게 된다. 너가 이 성질을 내가 나가야 한다.
İsa, ya
항상 여러분이 그러한 상황들이 있을 때 여러분 안에 계신 예수께 물어보십시오.
ben de kalırsam ben İsa'ya soruyorum. Bana kalırsa İsa'ya soruyorum. Siz babanıza sorabilirsiniz ya da İsa'ya sorabilirsiniz. Kutsal Ruh'a sorabilirsiniz.
아버지나 예수께 아니면 성령께 물어보십시오.
Ya çok uyumak istiyorsunuz.
상관없습니다.
Daha uyumak istiyorsunuz.
여러분 더 자고 싶은
Ya 9 oldu, daha uyumak istiyorum.
9시인데 더 자야겠다 이런 생각이 정말 9시입니다.
Yani ben gerçekten bazıları yemekle doyurmuyorlar. Devamlı koyuyorlar. Ama ben öyle değil. Ben uykudan doyurmuyorum diyenler aranızda olabilir.
어떤 사람은 잠을 더 자도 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 충분히 자지 않은 것처럼 느껴지는 사람들이 많을 것입니다.
Daha çok uyumak istiyorum. Daha çok uyumak istiyorum. O anlarda aklınızda İsa gelsin. İsa, ben böyle devam edersem sen kalabilir misin?
그리고 그럴 때 예수께 물어보십시오.
Soracaksınız.
예수, 제가 이렇게 계속할 때 당신께서 제 안에 거하실 수 있으십니까?
Soracaksınız. Aslında biz Tanrı'yı reddediyoruz.
사실 우리가 하나님을 거부하는 것입니다.
Tanrı bizden gücenip sende kalmayacağım demiyor.
하나님께서 우리에게서부터 마음이 상하고
Hep fırsat
왜 계속 이래 이러면서 마음이 상해서 사라지는 것이 아닙니다.
bulmak istiyor. Ya ne zaman sende kalabilirim?
그러면서 우리에게서부터 멀어지는 것이 아닙니다.
Ne zaman seninle birlikte olabilirim? Sende ne zaman yaşayabilirim? Hep böyle fırsat bulmak istiyor.
하나님,
Biz devamlı onun sözlerini ihmal ederek onu reddediyoruz, reddediyoruz, reddediyoruz.
내가 너와 언제 살 수 있냐? 계속 이 기회를 찾고 계시는 것입니다. 하나님.
O kalmıyor. Kutsal Ruh devamlı içimizde üzülüyor, üzülüyor, üzüntü içinde.
성령께서는 계속 슬퍼하고 계십니다.
Üzülüyor, üzülüyor, üzülüyor.
우리 안에 계속 거하시면서 슬퍼하고 계십니다.
Ve maalesef biz karanlıktayız.
우리에게서부터 멀어지지 않습니다.
Kutsal Ruh'la birlikte karanlıktayız.
그리고 성령과 함께 우리는 어둠 속에 있는 것입니다.
Kutsal Ruh bizi yine kurtarmak istiyor ama şartlı oluyor.
성령께서 우리를 계속 구하고자 하시는데
İmanımıza bağlı.
조건이 있어야 합니다.
Tanrı'ya bakacaksınız.
우리의 믿음에 달려있는 것입니다.
Hemen
하나님을 바라보고 우리의 얼굴을 돌릴 때 그때부터 이제는
yüzünü çevireceksiniz. O andan itibaren artık Baba ve İsa Mesih sizde kalmaya başlayacak.
아버지와 예수께서 여러분 안에 됩니다.
Ve siz ne kadarı derin derin ölüm vadisinde oluyorsunuz?
여러분이 사망의 음침한 골짜기를 다닐지라도 전혀 문제가 없습니다.
Sorun yok. Sıkıntı yok. Sizde kalan kimdir?
왜냐하면 여러분 안에 거하시는 분이 누구십니까?
Sizde kalmış olan Tanrı'dır. Bizim için ölüm vadisi oluyor.
하나님이십니다.
Bizim için çok büyük sorun oluyor.
우리에게 있어서는 사망의 골짜기일 수도 있습니다.
Ama Tanrı için, bizde kalan Tanrı için sorun sorun değildir.
큰 문제입니다. 우리 안에 계신 하나님에게는 그 문제가 문제가 아닙니다.
Sorun değildir.
그것은 아무 문제도 아닙니다. 하나님에게 있어서.
Hepiniz
우리 모두
böyle günah işleme sırasında günah işleyebiliriz.
죄를 지을 때 죄를 지을 수 있습니다.
Günah işleyebiliriz. O anlarda İsa'ya sorun.
죄를 지을 수 있습니다. 그때 여러분 안에 거하시는 예수께 물어보십시오.
Sizde kalmış olan İsa'ya sorun. İnsanlar arasında günah işliyoruz. Tek başımızda biz günah işliyoruz.
사람들 사이에 아니면 우리 혼자서 죄를 지을 수 있습니다.
Tanrı'nın istemediği işlerini yapıyoruz.
하나님께서 원하시지 않는 것을 행할 수 있습니다.
Ağzımızdan kötü söz çıkıyor.
나쁜 말을 할 수 있습니다.
Maalesef düşüncemizde, aklımızda yine kötü düşünceleri geçiyor.
어떨 때는 여러분께서 어떨 때는 우리 머릿속에서 나쁜 생각을 합니다.
Bunlar hepsi Tanrı'yı itmektedir.
이 모든 것이 다 하나님을 거부하는 것입니다.
Bunlarla hepsi. Tanrı'yı itiyoruz.
하나님을 거부하는 것입니다.
Aklımıza kötü düşünce devam ediyor.
더러운 생각이 계속 생각납니다.
Tanrı'yı itiyoruz. Tanrı seni reddediyorum. Sadece kutsal ruh sizde kalıyor.
하나님 당신을 거부합니다. 그리고 성령께서 여러분 안에 거하시는 겁니다.
Tövbe edin. Tövbe edin.
그때 회개하십시오.
Tövbe edin. İsa bu düşüncelerim sana layık mı? Sana uygun mu?
예수여, 이 생각이 당신이 기뻐하시는 생각입니까?
Senin kalman için uygun mu? Hemen cevap geliyor. Hemen. Hemen değil. Hemen cevap geliyor.
이 생각이 당신이 거하시기에 불편하지 않습니까?
Hemen. Yeni Türkçe.
이렇게 물어보십시오.
Hemen.
그때 바로 답이 올 것입니다.
Hemen. Hemen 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 eşittir. Anladınız mı? Artık büyük Türkçe sözlüğe yazmaları gerekiyor. Hemen. Hemen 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 anlamında. Hemen. Bir şey olmuyor burada. Anlamayanlar da var. Evet, bugün sizinle paylaştım.
여러분에게
Biz hep böyle İsa'yı seven biri olarak, babayı seven biri olarak, babanın ve İsa'nın içimizde kalmasını istiyoruz.
우리는 예수를 항상 사랑하는 자, 아버지를 사랑하는 자, 그리고 그분이 우리 안에 거하시는 것을 원합니다.
Gerçekten biz isteyen biriyiz. Ama maalesef duygumuzdan dolayı, çevredeki insanlardan dolayı, işlerinden dolayı bazen istemeden kaza oluyor değil mi?
그리고 그거에 대해서 고백합니다. 하지만 가끔은 우리 감정 때문에, 우리 일 때문에, 아니면 우리 주변에 있는 사람들 때문에, 어떤 나쁜 사고 때문에, 어떤 사람들은 나쁜 의도를 가지고 계속해서 나쁜 일도 일어날 수 있습니다.
İnsanları kötü niyetle bize yanaşıyorlar, kötü işleri yapabilirler. Biz de hemen onlara kızabiliriz. Kötü olaylar dünyada çok. Zaten şeytan çalışıyor değil mi?
마귀가 계속 일하고 있습니다.
Böyle olaylar çok oluyor. O olaylarda yani tekrar şeytan önemli değil.
그리고 그런 일들에
İlk başta dediğim gibi İsa Mesih şeytanın işlerine son vermek için geldiğini söyleniyor.
마귀가 중요한 것이 아닙니다. 마귀는 중요하지 않습니다.
Kutsal kitapta, İncil'de. Ama bunlardan en önemli olan onun Tanrısal, Tanrı'nın amacı nedir? Bizde kalmak için dedim değil mi? Aynen bunun gibi biz de ya kötülüğü nasıl kovacağım?
여러분에게 이렇게 말씀드렸습니다. 예수께서 마귀와 멸하기 위해서 이 세상에 오신 거라고 하지만
Bu hastalıktan nasıl kurtulabilirim? Ya bu olayları nasıl çözebilirim? Ya ben yabancı bir ülkeden çok zorluk çekiyorum.
가장 중요한 것은 그 목적보다 더 중요한 것은 우리와 연합하는 것.
Bundan nasıl giderebilirim? Nasıl halledebilirim? Nasıl bunları yok edebilirim?
하나님의 가장 큰 목적이라고 여러분에게 말씀드렸었습니다.
Her zaman Tanrı size yardımcı olmaya hazır. Tabii hazırdır.
하나님은 여러분이 어떠한 어려운 일에 어떠한 어려운 상황에 처했을 때 여러분을 도와주시기 위해서 항상 준비되어
Biz de Tanrı gibi aynı şekilde her zaman ya kötülüğü ya da başka işleri insanlar bunlardan daha çok kime? Tanrı'nın kendisine odaklanalım.
그리고 우리도 다른 그 어떤 것 같은 어떤 문제를 보다도
Tanrı'nın, İsa'nın ya babamızın nasıl şimdi ben de nasıl kalabilirim?
가장 중요한 우리의 큰 목적, 하나님께서 우리 안에 거하시는 것,
Buraya odaklanalım diyorum ben.
이것을 이에 더욱더 집중합시다.
Ağzımdan şu söz çıkarsa İsa Mesih kalabilir mi?
내가 이 말을 하면 하나님께서
İnsanlar beni kötülüyor. Ben onlara tepki verirsem, karşılık vermeye kalkarsam nereli olacak?
사람들이 나를 비방하고 있는 내가 이 사람들에게 반응을 한다. 어떤 일이 일어날까?
Hepsi bize bağlıdır. Her şey bize bağlıdır.
하나님께서 내 안에 거하실 수 있을까? 이 모든 것이 다 우리에게 달려 있습니다.
Tanrı bizim yaptığımıza karşılıklı olarak kendi işini yapıyor.
그리고 하나님께서는
Değil mi? Ya bu kadarı şeytan seni sarsıyor.
우리가 하는 그 일에 따라서 자기 일을 행하십니다.
Seni bir tür sarsılarak seni bir türlü düşürmeye çalışıyor.
마귀가 계속 여러분을 뒤흔들고 여러분을 실망에 빠지게 하도록 계속 그렇게 할 수 있습니다.
Sen yine bana bakıyorsun. Bugün okuduğumuz son kısmında ne var?
그리고 오늘 읽었던 것처럼
İsa diyor ki ben dünyanın verdiğin gibi seni vermiyorum diyor.
이 세상에 주는 평안을 주지 않고
Değil mi? Dünyanın verdiği gibi bir şey vermiyor mu?
나의 평안은 이 세상의 평안과 같지 않다고 합니다.
Benim vereceğim esenlik dünyanın vermeyecek.
나의 평안은
Şeytan dünyadan gelen esenliği kırabilir. Dünyadan gelen.
세상은 이 세상 마귀는 이 세상에서부터 오는 평안을 없앨 수 있습니다.
Geçici olarak ben rahatım diyorsunuz. Ama şeytan kalkarsa hemen kırılıyorsunuz. Sizin kırılıyor sizin esenliğiniz.
그리고 이 세상에서 오는 평안, 그 모든 평안이
Tanrı olmadan olan esenlikleriniz. Değil mi?
마귀는 그 모든 평안을 다 없애버릴 수 있습니다.
Tanrı bende kalıyor, bizde kalıyor. Bunu asla asla ben asla asla bırakmak istemiyorum deseniz
하지만 여러분이 내가 정말로 하나님께서 내 안에 거하시는 것을 내가 꽉 잡아야겠다.
kimse sizden kapmaz. Kimse sizden kaptırmaz. Kimse. Şeytan bunu yapmaz.
내가 이것을 원한다.
Ben bunu tutacağım.
그리고 이 평안을 마귀는 어떻게
Tanrı'yı tutacağım. Bize bağlı, bana bağlı. Tanrı'yı tutacağım. Tanrı bende kalsın. Tanrı'nın sözleri bende tutacağım.
하나님께서 내 안에 거하실 수 있다.
계속 붙들려.
Bu yeter.
이것만으로 충분합니다.
Sizi kimse sarsmaz. Siz sarsılmıyorsunuz dünyadan.
그 어떠한 사람도 여러분을 뒤흔들 수 없습니다.
Dünyayı yeneceksiniz.
세상을 이길 수 있습니다.
Tanrı dünyayı yener. Tanrısız insan dünyadan yenilir.
하나님 없는 사람은 세상에서 지게 됩니다.
Sadece kutsal ruhla birlikte olan kişi dünyadan yenilir. Çok hafif bir kötülükten hemen yenilir.
어떤 조그만 일 때문에 바로 넘어지게 됩니다.
Hafif, çok küçük, güçsüz.
하나님이 없는 사람은 약하기 때문에.
Biz hatırlıyoruz. Petrus, ya ben asla inkar etmeyeceğim seni.
우리 잘 알고 있습니다. 베드로,
Küçük kız geldi ya. Onu tanımam.
절대 내가 죽을지언정,
Gözlerime bakın. Onu tanımam. Bunu yaptı.
내가 진정 죽을지언정 내가 예수님을 당신을 부인하지 않겠습니다.
Aynen bunun gibi Baba bizde kalmadığı sürece, Babayla birlikte olan İsa Mesih bizde kalmadığı sürece hemen yeniliriz.
이렇게 고백했던 베드로가 어린 여자아이, 당신도 그 파가 아닙니까? 이렇게 물어봤을 때 부인하였습니다.
Ya o kadar büyük gücün önünde biz kendimizi pes etmiyoruz. Küçük olaylardan hemen günah işliyoruz. Küçük olaylardan düşüyoruz.
우리는 어떠한 작은 일 때문에 바로 죄를 짓고 어떠한 작은 일로 인해 바로 넘어지게 됩니다.
Her zaman. Bizim güvencemiz kendimizde değil, Tanrı'dadır. Tanrı'ya güveniyoruz. Tanrı bizde kaldığı sürece dünyayı yeniyoruz.
우리는 하나님을 신뢰해야 합니다.
İmanım var, imanım var. Dünyayı...
우리 안에 거하실 때 우리는 세상을 이기게 됩니다.
Bu sadece söz ile İncil'i anlayanların sözdür.
내가 믿고 있다. 내가 믿고 있다.
İmanla dünyayı yenelim diyor.
그리고 믿음으로 이 세상을 이기자.
Sen imanla... Hayır. Oradaki iman Tanrı'yla ilişkidir. Anladınız mı?
거기에 있는 그 믿음은 하나님과의 관계를 말하는 겁니다.
Tanrı bende, sende, sizde kaldığı sürece siz dünya yeneceksiniz. Tanrı dünya yener, biz dünyadan yeniliriz.
하나님께서 여러분 안에 거하실 때 여러분은
Tanrısız olan imanlı hep dünyadan yenilir.
하나님 없는 사람은 세상으로부터 지게 됩니다.
Şeytan ne yapsa hemen etkilenir. Şeytan sizi düşürmek istiyor, hemen düşürüyorsunuz.
마귀가 무엇을 하던 간에 모든 것에는 다 영향을 받게 됩니다.
Düşüyorsunuz.
마귀가 여러분을 넘어지게 하고자 할 때 바로 넘어지게 됩니다.
Tamam. Beraber dua edelim.
이제 기도합시다.